Who are you?
Oy.
Man, I be that pretty motherfucker, man.
Of.
ASAP?
Az siktir.
Yes, sir.
Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda çekiliş videosu. Yaklaşık tam dört tane yıldız bileti dağıtacağız. Yapmanız gerekenler basit. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak Instagram adresinden Kıvılcım Okulları'nı takip edeceksiniz. Burada da göstereyim ben size. Evet, bu sayfayı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Instagram adresini açıklama kısmında link koydum. Kanala abone olacaksınız ve bu videonun altına yorum yapacaksınız. Ee, biraz ilerlediği günlerde, yani şöyle yıldız biletinin bir onuncu gününde, on beşinci gününde oralara kadar ilerledik mi yıldız biletini yine bu hesapta bizim kanalımızda açıklayacağım. Hesap bu. Açıklama kısmında, e, bu hesabın linkini bıraktım arkadaşlar. Yıldız bileti işinize yarar arkadaşlar her zaman. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü etkinlikte şimdi bu sene öyle bir şey oldu ki, yani her zaman ilk etkinlikte böyle yüz ikileri falan getiriyorlar. Onlar fazla performanslar arasından üç beş tane çıkıyor ama bu yıldız biletini açtığınız zaman, e, sonraki günlerde, e, sekiz yüz elli puanla geliştirilmişlerini veriyor. Yani U T O S gibi. Bu etkinlikte de yüz ikileri kilitli bölüme koymuş. En son etkinlikteki yani Havertz gibi, Hazard gibi, işte Varane gibi kartları en sona bırakıyorlar. beş beş ayak reytingli, daha oyun içi performansı iyi olanlar. E bu yıldız biletini açanlar da genelde öyle iyi kartları daha fazla alıyor. Daha yüksek genler alıyor. Bence işinizi görür. E, biz bu, bu ay dört tane dağıtıyoruz. Her ay olduğu gibi. Ba- bazen üç oluyor, bazen iki oluyor, bazen bir oluyor ama e, inşallah daha da çok dağıtırız. Umarım ihtiyacı sahip olan birine çıkar. Kadrosu fazla iyi olmayan, fazla kasamayan arkadaşlara çıkar. E, bundan önce birisine çıktıysa o tekrardan katılabilir. Bizim Discord'umuzdan ve şeyden ban yememişse eğer kanalımızdan katılabilir. Tekrardan da çıkma şansı var tabii ki. Bol şanslar arkadaşlar. Yalnız, e, bu görevlere uymayanlar sayılmaz, onu söyleyeyim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.